Aşk bir kez daha ağarmada. Bütün kapıları açık dursa da karanlığın, gönlümüzden uzak mı kılacağız seni? Ey baharlar başlangıcı, aşkın atlasında tutuyoruz adını. Badı sabah kuşatması altında, güz inerken yürek kıyılarına, geri çevirme bizi kapından. Nademetler dolaşır ayaklarımıza. Söz süvarilerimizin yenilgisiyle şavkı düştü sesimizin. Seni anmak güçleştikçe gamla dolar gecelerimiz. Dudağımızda tutuşur leyli şarkılar. Yedi iklim sızılarıyla nasıl açık duruyorsak aşka, bayraklaşan alın yazılarıyla başımız gökte duracak. Alnımız dalga dalga. Duygu peteğinden süzülse sevda hevesimiz, dağılsa gönlün mahzenine, dağılsa ve gün ortasında hüzünler alsa yürüse, duygu sağanağıyla yürüse bir şehri kuşatırcasına, acılara alışan yüreğimiz, adını anınca gözlere hücum eden yaşlarla ne yapabilir? Sana yeni naatlar sunmaktan başka. Nazarlık değil bu iç geçirmeler. Derviş esrikliğiyle güller dağıtan, buruk haziran öğlesinde peşine düştük acıların. Yaklaşan sızının rıhtımına ıstırabın dev yelkenlileri. Zafer talebi yok yolunda. Yenilince de muzaffer gönül, sürmeli gözleriyle aşıklar, acı oymaklarında kan kalelerinde, gözyaşı siperlerinde, göğüsler ne varsa bekler kabul mevsimlerini. Aşk ile örelim çevreni, sen razı ol ey aşkın sultanı.